Kızılcık Şerbeti'nde sizlere söylediğimiz her şey teker teker doğru çıktı ve bu videomuzda gelecek bölümlerle ilgili tahminlerimizi anlatacağız. Ömer'in eski sevgilisiyle Fatih'in ilişkisini Ömer öğrenecek mi? Doğa ile Fatih barışacaklar mı? Cemal Kıvılcım'a zarar verecek mi? Bu ve diğer soruların cevapları bu videomuzda ama başlamadan önce Kızılcık Şerbeti dizisini severek izleyenler kesinlikle videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın, bakalım kaç kişi aynı düşüncedeyiz. Öncelikle dizinin son sahnesinde Fatih ile Cansu'nun bir ilişkileri olduğu ortaya çıktı. Ondan önceki sahnede de Cansu ev kirasını ödeyemediği için Fatih'ten yardım istiyordu. Bize kalırsa Cansu'nun Ömer ile Fatih arasındaki amca-yeğen ilişkisinden haberi yok ve bunların hepsi Fatih'in planı. Tesadüf olması çok düşük olduğundan dolayı bizce Fatih, Cansu ile Ömer'in yıllar sonra tekrar temas kurmalarından dolayı böyle bir intikam planı hazırladı ve zamanında Görkem ile Ömer'in ilişkisinde yaşadıklarının aynısını amcasına yaşatmaya çalışacak. Mustafayı tüm izleyiciler gerçekten seviyorlardı fakat Görkem'in oyunlarıyla Mustafa da yanlış bir yola girmiş oldu ve Nilay bunu öğrenirse Mustafa ile Nilay boşanabilirler diye tahmin ediyoruz. Cemal'in psikopatlıkları artık uç noktalara doğru gidiyor ve Ömer ile Kıvılcım'ı konuşurken gördüğünde sinir krizine girecek. Yakın zamanda Cemal yüksek ihtimalle Kıvılcım'a karşı olan duygularını itiraf edecek fakat reddedilince işte o zaman asıl hastalıklı tarafı ortaya çıkacak ve Kıvılcım'a zarar verme noktasına gelecek. Tabii ki bu olaylar olduğunda onu kurtaran kişi Ömer olacak ve ikisi tekrar barışacaklar diye düşünüyoruz ama bunlar sezon finaline yakın zamanlarda olacaktır. Fatih son zamanlarda Giray ile Doğa'nın arasının bozulduğunu görmesiyle birlikte Doğa'ya yakınlaşıyor ve bizce bu ikili de önümüzdeki süreçte tekrar barışacaklar. Son olarak Pembe gerçekleri öğreniyor ve Apo ile Meri'nin bir ilişkileri olacağını hissediyor. Meri ile Abdullah tekrar birlikte olacaklar ve Apo Pembe'yi ikinci kez aldatmış olacak. Peki sizin gelecek bölümler hakkındaki tahminleriniz nelerdir? Sizce dizide neler olacak? Lütfen fikirlerinizi bizlerle paylaşınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.